Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün çok güzel bir sumo videosuyla karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ve videoya geçelim. Haydi let's go. Bak bu AFK'yım mal.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Arabaya bindiler.
Oğlum dur oğlum.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Ya oğlum salak mısın? Benim adamım beni eziyor ya.
Abi ben bir şey diyeceğim.
Mısın amına?
Onur'la Eyüp ne yaptı orada? Onur'la Eyüp ne yaptı orada?
Ya kardeş beni ezme.
Ay amına koyayım.
<laughs> Oğuz'u nasıl aşağı düşürdüm? Oğuz aşağı nasıl attım
Biri bana sopayla vurdu. Biri bana sopayla vurdu.
Sen değil abi, ben vurdum sopayla.
Hayır, sopayla vurdu ya, arabanın kapısını açacakken aşağı attım ben de.
Oğlum bu hangisi? Bu da yeni mod mu lan?
Kanka efsane
abi bu çok, abi bu çok güzel ya.
Çolak benim arabamı çaldı ya.
Aşağı atın aşağı.
Öldürdüm.
Bak akşama kadar yatana kadar şu modu oynayabilirim abi.
Onur ne yapıyorsun lan?
Benim ben.
Abi aaa! Sikti beni çolak.
Durun.
Merdiven de buga girdim ya.
Şak şak.
Dur. Nasıl? Öl lan. Öl lan. Öl lan.
Adam öldü amına koy.
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeyim mi? Mustafa.
Abi benim bir sesli dosyası değiştirmem gerekiyor belli oldu.
Oğlum siz hepiniz ben tekim lan. Siz hepiniz ben tekim lan.
Mustafa bizi öldürüyor amına koyayım.
Ben de mi?
Ben bilemiyorum ki size <laughs> adama vuracağım diye siz de adama şey atıyorsunuz. Tam vuruyorsunuz adama, ikinizi birden eziyorum. Kim ölürse.
Söyle söyle.
Bir gram da zorlanmadım. 2 kill.
Abi.
<laughs> Mehmet.
Mehmet. Çünkü böyle 5 kilo almış
Bak sizin takımdan biri kendini arkadaşını öldürmüş.
Yaparız oğlum. Ne yapalım? Baktık siz beceremiyorsunuz. Biz öldürek dedik.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Aynen öyle.
Abi en başta
bir kill fazladan var orada. Biri fazladan
öldü. Gostozo, Gostozo.
Mehmet, benle gel benle.
Ben birazdan dalacağım size bekleyin.
Oğuz abi ben direkt dalacağım.
Arabaya binen toptur.
O sırada
hadi tamam hadi.
Yok öyle bir şey yok.
Arabaya binen top.
Binmeyen toptur. Arabaya binmeyen toptur.
Yok.
Çolak arabama binme sikerim.
Oğlum niye 3 kişi dalıyorsunuz amına?
Ananı. Abi bu hile yapıyor. Vallahi hile yapıyor.
Enes abi hile.
Götüne bak.
Oğlum benim adamım öldürüyor beni ya.
Oğlum öldüm amına.
Ananı sikeyim. Lan düştüm.
Arabaya binen top dedim. Herkes arabaya bindi oğlum. Top musunuz
Mehmet ölmedim.
Oğuz sus arabada Oğuz.
Oğuz orada kal.
Oğuz dur orada kal kazanacağız. Oğuz orada kal kazanacağız.
Mehmet.
Hadi.
Oğuz bikini kan olmuş.
Neredesin lan?
Oğuz sakın inme aşağı Oğuz.
Ananı sikeyim.
Da Oğuz ölmedi, buga girdi ya.
Oğuz, Oğuz adamın düşüşünü gördüm ama.
Şak şak şak. He,
Oğlum Oğuz'u öldürmeye gidiyordum.
Yukarı.
Bu arada ben kazanmış sayıyorum böyle.
Baktım yukarıdan.
Bu eli biz kazandık sayıyorum.
Ya siktir git.
Ya öyle bir şey yok.
Ya siktir git lan. Götü boklu.
Ya baba. Kuru Mustafa ne diyorsun lan? Mehmet. Takımı taşırma
O değil de öyle bir bug olduğu zaman atlayın ya. Cıvımasın.
Mustafa, Mustafa.
Yo.
Ha.
Soy ismi Kuru mu?
Evet, ne yapacaksın?
Kuru Mustafa.
Hayır. Fuat, dur, Fuat Kuru'yu tanır mısın?
Ben nereden bileyim onu?
Ha.
Tornacı bu ne?
Mehmet. Tornacı, tornacı.
Lan oğlum yapacağınız muhabbete.
Yok torna torna, ben de tornacıyım.
Lan sus!
Hadi.
Söyle.
He? Bizimki beyaz eşyacı ya.
Uşaklara bak.
Mehmet. Mehmet.
Söyle.
Gir.
E niye 3 kişisiniz lan siz?
Oyun attı.
Arabamı bırakın.
Hayır ya abi. Ne saçma bir şey bu.
Ananı sikeyim.
Işınlandılar.
Kolaydı.
Osman 200.
Lan oğlum.
Osman 200 salladı bana amına.
Benim arabayı uçurdu.
Biz salladık.
Aa ölmedi.
Aa ölmedi.
Arabadan at. Ya oğlum niye atlamıyorsun arabadan, mal mısın?
Kim kaldı la başka?
Ne diyorsun amına?
Atlamayın aşağı.
Dur, dur.
Oğuz kendini öldür Oğuz.
Ben kendimi nasıl öldüreceğim?
Yok, yok,
Siz burada bekleyin. Bekleyin burada.
Dur.
Oğuz geliyorum ben, bekle.
Oğuz
Nasıl geliyor?
Geliyorum, aşağıdayım ben.
Aa.
Neredesin, buraya gel.
Çıkmaz o araba buradan. İn. Çıkmaz bu araba buradan.
Neredesin? Neredesin lan Oğuz?
Oğuz'a tecavüz etti.
Lan. Onur.
Öldürdüm.
Lan şeymiş bu. <laughs> Mustafa'ymış.
Benim
Ben de Onur sandım ben.
Avukat.
Oğlum aşağı düşünce atlayın, cıvıtmayın ya. Uğraştırıyorsunuz.
Abi 3 kişi kaldık.
Sen de gel peşimden. Sen de gel peşimden.
Öyle.
Böyle.
Bayağı aşağı atmayın bu arada. <laughs> Kazanırsınız.
Aa, hadi bakayım.
Onu biri bana yukarıda bir koydu uçtum ben.
Ben aşağı atlıyorum o zaman direkt. Aşağı.
Yukarıda Yunus abiyle ben bir operasyon yapmışız.
Yok,
Bak bak bak.
Oyunun başında.
<laughs> İki kişiyi birden kestik.
Bu arada ben değil, Enes de o.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Enes abi
Aşağı atlamak yok aşağı
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir operasyon var bu gece.
O oyunun başında. Bir O bak, Abi bir Bir saniye.
Oğlum tek tek. Tek tek. Evet.
O oyunun başında kafama değneğe indiren kimdi?
<laughs> Ben. Ben ya da Enes abi.
İkinci turda ben vurdum.
<laughs>
Mehmet.
Enes abiyle ben aynı anda vurduk.
Mehmet.
Adam bana bir vurdu, ta oyunun en aşağısındaki havuza düştüm amına.
Mehmet.
<laughs> O değil de. Bir dakika oyuna gir ha tekrar. Çolak. Bu bitene kadar yetiş.
Adanalı'nın elinde beyzbol sopası varsa uzak duracağım Mehmet.
Sizin hatanız aynı arabaya binmeye çalışmanız.
Abi 3 kişi aynı arabaya binmeye çalışıyoruz.
Aman abi.
Hayır. Yunus abi sakın.
Söyle. Söyle.
Lan oğlum beni amına koyayım, benim adamım beni eziyor ya.
Ya Mustafa siktir git, araba kullanma ya.
Bayıldı, karakter bayıldı.
Mustafa siktir ya.
Oğuz'u aşağı attım ben. Bir gram da zorlanmadım ya. Çok basit.
Abi Mustafa'ya araba vermeyin amına koyayım.
Oğlum.
Sana ehliyet veren.
Mehmet benim karakter bayıldı.
Eyüp niye o?
Ne?
Eyüp niye orada yatıyordu?
Kanka şu an değil. Bu el bitsin, diğer map'e geçerken açacağız. Son tur.
Ya Mehmet.
Online'da beklesin.
Bak, ben de sorun ne biliyor musun?
Mehmet
Şu an ayarlarda sorun var. Bilgisayar kasıyor. Ben gelemiyorum.
Eyüp ağlama hadi oynayın. Bir kill alın ya.
Ayarları düzeltmem gerekiyor.
Hepiniz bir kill alsanız kazanırız.
<laughs> Oğlum 4 kişiler.
<coughs> Eyüp niye orada köşede yattı? Ben onu anlamadım.
Eyüp küstü oynamıyor.
Mehmet 2 v 4 atıyoruz ha. Hazır ol.
Ben vurunca karakter bir donuyor, o niye? Duruyor öyle, kımıldatamıyor.
Allah.
Şey abi, vurma efekti o.
Pingli vuruyor.
Aynen vurma efekti o. Bir şey yapamıyorum.
Mehmet.
Çok güzelmiş bu arada, eğlenceli ha. Şey etmiyor. Ha, az ve öz. Sıkmıyor.
Sen arabaya binme hele, sus amına.
Hadi bakayım gel buraya gel. Gel buraya.
Mehmet. Mehmet çekil.
Ya bak.
Ananı.
İki kişi birden vurdu.
Söyle.
Oğlum.
Hele çık. Arabamı niye çaldın?
Öldüm amık.
Lan götüme ne vuruyorsun Enes abi?
Lan Onuran Toygar'a bak, beni takip ediyor.
Enes abi sen niye benim götüme vuruyorsun?
Ölmen isterim.
Enes abi. Enes abi. Aa! Lan. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya Mehmet.
Abi bak.
Yanlışlıkla arabayla aşağı uçtum ya.
Delikanlısı seke tek derin. İki kişi birden kafamı vurdu.
Beyzbol oynamasak da sopayı kullanabiliyoruz.
İki kişi bana saldırıyorsunuz ya. Ayıp ya.
Ben arabaya biniyorum, kimi görürsem eziyorum ha.
Ya Arkadaşlar bir gram zorlanmadık ya.
Beni de eziyorsun amına koyayım.
Çok basittiniz.
Hayır, ben bir ayarlarımı değiştireyim, o zaman göreceğiz.
Ya Mehmet.
Bir gram da zorlanmadık.
Şu Eyüp'ü benim takıma getirme ya.
Abi benim ayarları değiştirmem
Şuna bak ya. 3 kilo almışım, daha ne yapayım ya.
Yani değil mi? Değil mi?
Enes abi oynamış sadece ya. Hiçbir şey yapmıyor musunuz?
Abi ben yere düştüm, <clears throat> yerden kalkamadan Enes abi götüme bir şaplak attı.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanetsiniz.
Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Seviyorum sizi. Seviyorum sizi.